Gelme eve gelme.
Niye?
Ne var evde?
Evde Mehmet Ağa'ya yemek içiyorum. Otur, kayfede otur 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 bu kal. Yoğurt izleyeceksin.
Ben Koçlar'a gittim ben.
Ekmek ısıtın. He?
Koçlar'dayım ben. Senin yanına gittim.
He? Ne dedin? Kuşlardan ağran.
Koçlar'a gittim ben. Koçlar.
Kuşlardan ağran.
Ayfer'in yanına gittim. Ayfer aradı. Ayfer aradı beni Ayfer.
Ne dedi?
Baba benim yanıma gel dedi. Ben yalnız kaldım burada dedi.
Oraya mı gitti? Babasının yanına.
Ya ben Koçlar'a geldim. Sen de <clears throat>
Baba seni seviyorum de baba.
Kızın yanına mı gitti?
Fatma'nın yanında dur sen de. Sen ona yoldaş ol. İyi mi?
Eve varın da gün kavuşunca geleyim. Fatma'nın yanına gideceksin, onu doyuracaksın, yine geleceksin.
Kimi doyuracaksın?
Mehmet Ağa.
İşte Mehmet Ağa bak gelme diyor.
Burada ya Mehmet anne.
Evet ha. Aşağı
Aşağı gelin. Yemek pişmiş hazır. Ekmeğim hazır. Yoğurdum hazır. Karnını doyurun gelin. Karnı doyunca bir dakika durma.
Ben gelme ben Koçlar'dayım ben.
Anne
Koçlar'dayım ben.
Koçsar'daymış Koçsar'da.
Koçlardan akşama geleyim mi?
Sen otur o.
Ben korkuyorum.
Gelmeyeceğim ben. Kaçtım. Ben senden kaçtım. Senden kaçtım.
Niye kaçtın benden? Ne yaptım? Ben kendi halimde gezen bir kadınım.
baba lütfen anneme sevdiğini söyle.
Kendimi gezdiriyorum diye
Ayşe.
Aynaya baktın mı?
çalışıyorum. Sen de laf mı buluyorsun diye çalışın bana.
Ayşe biliyor musun?
Ayşe ben seni pek seviyorum.
Cam ya bitmedi diyorum.
Ben de seni seviyorum.
Seni ben seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
He.
<laughs>
Ne kadar seviyorsun beni?
Sevmez ol da sevmez ol değil mi?
Çok seviyor musun beni çok?
Çok seviyorum.
Allah Allah.
Çok seviyorum beni de.
Bir öpücük gönder bir. Bir aşkım de bir aşkım de.
Ben de seni çok seviyorum.
Anne babama bir öpücük gönder.
Ha?
Öpücük gönder.
Kız, kızlar, he?
Aşkım de bir de.
Aşkım.
Aşkım de aşkım.
Aşkım de.
Aşkım, ben eve gidiyorum.
He.
Heh.
Sobayı yaka koyun, sen de gel de ısın, iyi mi? Ha aşkım bakayım.
Ben gelmeyeceğim.
Ha gel gel.
Ben Ayfer'in yanına gittim. Koçlara gittim Ayfer'in yanına.
Ey. Ayşe'nin yanına gitmiş, Koçlar'a gitmiş, şuraya gitmiş. Ey.
Ayfer'in yanındayım diyor. Gelmeyin ben oradayım sen evde otur diyor.
İşte bak işte babama konuş işte.
Ey
Sen orada otur diyor.
ben gideyim de.
Buraya gelsin. Söyle de buraya gelsin.
İnek sarhalayacağım, inek sulayacağım.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
He.
Dünyada gücümden, benden güzel adamım.
Aşkım.
Huyum da güzel, kendim de güzel.
Senden güzel yok.
Arsızlığım yok, huysuzluğum yok.
Senden güzel yok senden.
Alman çalman.
Altın dişlerinden.
Hı?
Seviyormuş sen altın dişlerini.
Ben de seni çok seviyorum.
Altın dişlerini ver.
Kara kaşlarını severim.
Ha.
Hadi gideyim ben.
Baba.